Merhabalar, Misafir, yorum, şikayet ve önerilerini nasıl kaydeder ve takip edebiliriz? Tesisimizde konaklayan veya ayrılan misafirlerimiz için yorum ve şikayet kaydı girebilmekteyiz. Bunun için bir örnek yapmak istediğimizde DİA logosuna tıklayarak arama alanımıza konaklama yazmamız durumunda ilgili konaklama listesini çalıştırır ve ilgili yorum, şikayet ve öneri kaydı gireceğimiz misafir kartını seçer. F dokuz işlemler menüsü altında bulunan yorum ve şikayet ekle işlemiyle ilgili kart tanım yapacağımız ekrana geliriz. Burada misafir yorumu türü alanında bulunan yorum, öneri ve şikayet seçeneklerinde ilgili türleri seçebilir. Yapacağımız yorum, öneri ve şikayete ait bir tarih belirler, önemli ise saat belirleriz. Aynı zamanda konaklama ve misafir kartları seçmiş olduğumuz misafir kartına göre otomatik karşımıza gelmektedir. Yapılan öneri, şikayet veya yoruma ait herhangi bir departman var ise, örneğin restorana ait bir öneride bulunulması gerektiğini ve ilgili puan sisteminden misafir kartımızın belirlenen yıldızlı alanlardan yıldız verebilmekteyiz. Yorum ve şikayet alanına geldiğimizde önerimize ait bir açıklama belirleyerek örneğin şeklinde bir öneri girip F iki kaydet dememiz durumunda ilgili misafir kartı için misafir yorumu başarıyla eklenmiş bulunmaktadır. Aynı işlemi tekrardan F dokuz işlemlerden yeni bir yorum veya şikayet ekleyebilmekteyiz. Yapılan yorum ve şikayet kayıtlarını F on iki tuşu altında bulunan yorum ve şikayetler seçeneği ile girmiş olduğumuz ilgili yorum, öneri ve şikayetleri listeleyebilmekteyiz. Aynı zamanda tesisimiz için yapılan tüm öneri, yorum ve şikayetler için yeni bir sekme açıp arama alanımıza yorum yazmamız durumunda misafir yorumları ekranımızı çalıştırır. Burada yapılan tüm öneri, şikayet ve yorumları takip edip listeleyebilir veya F sekiz yazdır komutu altında bulunan yorum, öneri, şikayet listesini çalıştırır ve ilgili tarih ve seçeneklerimizi belirleyerek F iki ekran dememiz durumunda karşımıza misafir yorum, öneri ve şikayet listesinin raporunu getirir ve bunu F sekiz yazdır veya e-posta gönder veya dosya ile ilgili formatlarda masa üstüne aktararak ilgili birim ve yönetime iletebilmekteyiz.